Herkese merhabalar. Bu videonun konusu en detaylı şekilde Path of Exile karakterimizin bağlantısını nasıl paylaşırız? Öncelikle bir tane programa ihtiyacımız var. Zaten bilen biliyordur. Path of Building diye bir programa ihtiyacımız var. Burada GitHub diye bir site var. Burada exe'sini isteyen zip olarak da son versiyonunu indirir, kullanır. Eski versiyonu yüklenmiş olsa bile check for update, en son sürümünde mi onu sınama tuşumuz var. Arkasından import export build diye tuşa basıyoruz. Buraya şöyle göstereyim. Benim şimdi ligde bir karakterim var. Karakterinde nick'i var, ismi var. O değil, benim ana hesabımın ismi. Hesabımın ismini buraya girdikten sonra start'a basıyorum. Burada benim son Necropolis liginde ligde oynuyorum. Ligde bir tane zaten başka da karakterim yok. Bu karakterimin ismi çıkıyor. Yapacağım şey bütün pasif ağacımı, jewel'larımı bir yükle diyorum. Eşyalarımı ve yeteneklerimi yükle diyorum. İsteyen şöyle ayarlarını da yapar. Arkasından tekrardan import, export build'e geliyorum. Her şey tamamlandıktan sonra burada bağlantımızı oluşturmak için generate diye şu tuşa basıyoruz. Burada bir uyarı veriyor. Bu kod çok uzun olabilir. Kısaltmak için share'e basın diyor. Share'e basıyoruz. Kısa bir kod oluşturdu. Kopyala dedik bunu. Şimdi geldi buraya. Diyelim ki ben rehberimde paylaşacağım. Şuraya yazdım. Burayı da kaydettim. Rehberimin şimdi açıklama kısmından tıklıyorum ve karşınızda benim her türlü detaylı bütün pasifleri, özel kısmı, yani her şeyle karakterimin ayrıntıları. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.